Selamünaleyküm, merhabalar. Abilerim, hedefte olan kuşlarımdan satılıklar var. Sahiplendireceklerim var. Onları ben size bir göstereyim teker teker. İnşallah beğenirsiniz, işlerinden alırsınız. Mesela şu çikolata gençlerin üçü de satılık. Şunla şu kardeşler, o başka bir kan, başka bir kümesten gelen çikolata, üçü de satılıklar. Mavi satılık. Sazlı mavi satılık. Dumanlı satılık. O mavi satılık. Arkası dönen çakmaklı satılık. Başka sağlıklı olanlardan bunlar. Aynen. Bakın çakmaklı satılık dedim. O elifleri silik olan mavi ile şu mavi kardeşler. Bakın bakın. Görüyorsunuz değil mi? Zaten renkleri birbirine yakın. Şu mavi ile şu mavi. Yalnız o mavilerden bir tanesi inceden eser geçirdi. Onlar satılık. Çakmaklı satılık. Şu kanatları yeni gelen şu oyunludur şu kuşumuz. Bakın o satılık. Kanatları yeni geliyor. Dediğim gibi şu eke mavi satılık. Bunların içinde oynayanlar var tabii ki. Bak yavru çikolataya bakın, yavru çikolataya. Hıçkırıyor şu dumanlı. Sıkıntı değil. Bir tane bir damla hibridoksiye bakın. O dumanlı satılık. O sazlı bir tane mavi vardı. O nerede? Kanatları yeni gelen ballı. Oyunludur o. Şu satılık bakın. Dediğim gibi çikolatalar satılık. 3 tane çikolata yavru var. Çakmaklı satılık dedim. Silik maviler. Mavi kardeşler satılık. Kadro bu şekilde abiler. Satılıkta olan kuşlar bunlar. Alın uçurtun. Sanırım şu büyük çikolatada da yani diğer bunlar kardeş dedim zaten. Şunda da oyun var sanırım. Bakın abiler. Şunda da oyun var galiba. Kanat bantı duruyor mu hala? Onu anlamadım ki. Neyse abiler, bunu da beğendiğiniz, burada beğendiğiniz kuşlar tane tane 500 lira.
Ama bana telefon açıp da o taklasını gösteren kuşu bana gönder demeyin abim. Buradan alacak adam en az 5-6 tane kuş alması lazım. Öyle yağma yok abi. Yani benim de evden çıktığıma değsin, anladınız mı? Haklı mıyım? Bence haklıyım. Bence BMC. Bakın şu yavruları es geçmeyin. Çok güzeller. Dediğim gibi onlardan bir tanesi inceden eser geçirdi. Kuşların hepsi yer içer. Hiçbir sıkıntı yok. Hepsi zaten aşıladım kuşları. Kuşlar aşılı. Bakın yeme vurmayan kuş yok. Adamın ölüsüne, çikolatalar çok güzel bakın. Adamın ölüsüne saldırırlar. Ölüsünü ateş ederler. Hepsi kendini kurtarmış. Kendini kurtarmış kuşlar. Bu söylediğim kuşlardan başka kuşlar satılık mı değil mi diye sormayın abiler. Satılıkta olan kuşları teker teker gösterdim, izah ettim. Hızlı olan kazansın abim, ne diyeyim. Yani buraya çıktılar, hedefe çıktılar. Bunlar zaten bağışıklık kazandılar. Şu çikolatanın güzelliğine bakın. Şşt. Onun kardeşi tam ortada. Şu farklı bir kan çikolata. Zaten buraya çıkınca bağışıklık kazanıyor hayvanlar. Alın, değerlendirin. Bu saatten sonra bunlara da Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Çünkü burada aldıkları mikrobu alıyorlar. Yeni mikroplarla, yeni virüslerle tanışıyorlar. Burada yaşıyorsa kuş Türkiye'nin her yerinde yaşar abi. Burada bağışıklık kazandı. Kuşların dediğim gibi çoğusu aşılı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.